Anadolu Ajansı Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında Kocaelispor sahasında Gençlerbirliği'ni 1-0 yendi. Trendyol Süper Lig'in 14. haftasının açılışında Kocaelispor ve Gençlerbirliği karşılaştı. Yıldız Entegre Kocaeli Stadyumunda oynanan maçı ev sahibi takım, 24 dakikada Serdar Dursun'un golüyle kazandı. Kocaelispor puanını 18 yaptı. Gençlerbirliği 11 puanda kaldı. 12. dakikada Ahmet Oğuz'un ceza sahası sağ çaprazından ortasında, altı pas çizgisinde istediği vuruşu yapamayan Haidara gol fırsatından yararlanamadı. 24. dakikada Linetti'nin soldan kullandığı kornerde ceza sahası önündeki Ahmet Oğuz'un sağ ayağıyla gelişine vuruşunda, yerden seken topa altı pas önünde yükselen Serdar Dursun, meşin yuvarlağı kafayla filelere gönderdi, 1-0. 37. dakikada Linetti'nin ceza sahası önünde vuruşunda, savunmadan seken topa hareketlenen Haidara'nın sert şutunda, kaleci Velho meşin yuvarlağı kornere çeldi. 42. dakikada Tonya'nın ceza sahası dışında sol çaprazdan sert şutunda, top üstten az farkla dışarı çıktı. Karşılaşmanın ilk yarısı Kocaelispor'un 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. 56. dakikada Pereira'nın sağ kanattan açtığı ortada altı pas içinde bulunan Metehan Mimaroğlu'nun kafa vuruşunda, top yandan dışarı çıktı. 69. dakikada Çörlinov'un ceza sahasının solundan arka direğe havalandırdığı topa hareketlenen Tayfur Bingöl'ün sert şutunda, meşin yuvarlak az farkla üstten out'a gitti. 77. dakikada Gençlerbirliği savunmasının hatasında orta çizgiye yakın bir noktada topu kapan Dijksteel, hızlı bir şekilde sağ çaprazdan ceza sahasına girdi. Bu oyuncunun verdiği pasta altı pas çizgisindeki Tayfur Bingöl'ün vuruşunda, kaleci Velho topu kontrol etti. Karşılaşma, Kocaelispor'un 1-0'lık üstünlüğüyle sona erdi. Hakemler, Oğuzhan Çakır, Anıl Usta, Samet Çiçek. Kocaelispor, Jovanovic, Dijksteel, Smolcic, Agyei, DK 90+2 SY Rota, Line TTY, DK. 83 Kita, Cafumana, Çörlinov, DK. 84 Can Keleş, Serdar Dursun, Haidara, Ahmet Oğuz, Tayfur Bingöl. Gençlerbirliği, Velho, Zuzek, Gautas, Samet Onur, DK. 70 Varizanovic, Metehan Mimaroğlu, DK. 60 Onyekuru, Pereira, Dele Beşoru, Dilhan Demir, DK. 60 Koita, Hanusek, Niang, Tongya, DK. 88 C. Sobot, Gol, DK. 24 Serdar Dursun, Kocaelispor.